Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun. Böyle hazır yufkayla bugün sizlerle börek yapmak istedim. Yufka aldım. Malzemelerimi şöyle hazırladım. Biliyorsunuz, herkes biliyordur hazır yufkayla nasıl yapıldığını. Peynirlerimi hazırladım. Süzme peynirimi suyun altından geçirdiğim için süzgeci aldım. İyice suyu süzsün diye. Ondan böyle burada arkadaşlar. Böyle maydanozumu, başka peynir de ayarladım. Hepsi buradalar. Böyle bir su bardağı değil de bir parmak eksik yağım var. Biraz hızlı giriş yaptım gibi geldi de bana. Normalde ben bunları arkadaşlar hiç ölçüyle yapmam ama siz de belki yaparsınız diye size ölçü veriyorum. O yüzden böyle şimdi böyle bir su bardağı koydum. Bunda sütüm azdı. İkinci bir sütümüzü açalım. İki, üç. Ay bu şey oldu, küçük oldu arkadaşlar. Ben bunu bir büyük kaba değiştireyim. Geleyim. Bu küçük oldu. Çünkü bunun içine iki tane de, bir tane de olabilir. Bir tane maden suyu da dökeceğim. Almaz taşabilir. Bunu bir büyük kabımızla değiştirelim. Geliyorum. Ben geldim arkadaşlar. Şimdi bunu bu geniş kabımıza boşaltayım da rahat çalışalım. Niye ben üç su bardağı koydum arkadaşlar? üç su bardağını da geçireceğim şimdi. Hemen hemen dörde yakın, üç buçuk dört gibi kullanacağım sütü. Bir de gül böreği yapacağım. dört oldu. Evet. Tamam. Bunu iptal ederiz. dört su bardağı oldu. Bir üçlü küçük yufkam da var. Bunu da şimdi gül böreği yapacağım. Yani hemen bir tepsi, tepsi, tepsi böreği yapacağım. Bir de gül böreği yapacağız. Onun için bu miktarı artırdım ben biraz. Şimdi ben bunu yan tarafa alayım. Niye bu kadar çok demeyin. Ben fikrimi değiştirdim. Maden sularını böreğim tamamen bittikten sonra üstüne dökmeyi düşünüyorum. Size de şu açacağı göstereyim bakın. Oğlum, oğlumun nişanında hatıra böyle açacak yaptırmışlardı. Şimdi bunu açacağım. Çok mutlu oluyorum bunları gördükçe. Size de göstermek istedim özellikle.
Buraya da tepsimi hazırladım. Şöyle dursun. Bu maden sularımız da burada kalsın. Şimdi yumurtalarımızı kıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Üç tane yumurta. O kadar güzel oluyor ki su böreği gibi oluyor, inanın. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Her zamanki gibi yumurtayı kırı kırmaz el yıkamaya koşuyoruz. Alışkanlık arkadaşlar, bilmiyorum sizler de yapıyor musunuz? Ben alışmışım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce harmanlayalım. Birazcık da kabartma tozu kullanalım. Hava versin. Tüm paket değil de. Şöyle görüyorsunuz ya. Tüm paket değil. Bu benim yarımdı. Yarımdan da daha azdı hatta. Onu kullandım. Birazcık havası olsun. dört su bardağı süt koyduk. Bir su bardağından bir parmak eksik yağ kullandım. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu kullandım. üç yumurta. Maden sularını da üstüne gezdireceğim. Peynirlerimizi de görüyorsunuz. Peynirleri de şimdi harmanlıyorum. Hep beraber buluşturacağım, harmanlayacağım. Sizi fazla sıkmamak için. Ben bugün herhalde her şeyi küçük kullanmışım arkadaşlar. Bol maydanozlu, çok güzel oldu.
Altına tepsimizi şöyle şey koyalım da ay ses yapmasın. Fırça da aldım, belki fırça da kullanırız diye. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlayalım. Ben tepsimin altını falan yağlamıyorum. O kızarır. İçinden aldığı malzemeyle beraber çok güzel kızarıyor. Yağlamayacağım çünkü altını. Tamam, şöyle çekeyim birazcık daha. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtalarımız da çok güzel sarıymış. Nasıl güzel sarı görünüyor. Böyle bol bol verelim. Çok fırça takılmayacağım ama yine de şöyle yapalım. Fırçayı da şuraya bırakayım. Ben yufkaları şöyle ortadan bölmek istiyorum. Çünkü düzenli olması açısından bir o taraftan bir bu taraftan altını sade koydum. Bu da size hani bilmiyorum, belki fikir olabilir. Şöyle yapalım. Peynirini korken çekeceğim size. Üç tane altına koydum. Üç tane de burada üstüne koyacağız. Fırçayı da pek kullanmadık ama yine de hadi şöyle yapalım. <laughs> Çok kullanmak istemedim. Böyle rahat da oldu. Belki üstünde kullanırız. Şimdi peynirimizi, şuradaki rengi görmenizi isterim. O kadar güzel yeşil, beyaz, karışık.
Göstereceğim şimdi size, yaklaştırırım birazdan. Kenarlarına da tam verelim de her yere gelecek şekilde olsun. Peynirler eşit olsun. Bu da gül böreğimizin içine olsun. Peynirsiz yer kalmasın da güzel olsun böreğimizin tadı. Ben bol peynirli seviyorum. Herkes isteğine bağlı. Bunu kıymalı da yapabilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. Bu içimiz kalsın. Şimdi birazdan da gül böreğimize geçeriz. Yine şuradan başlayalım. Yufkaları ben böldüm ki tepsimize daha orantılı olsun diye. Yuvarlak tepsi olmadığı için. Tamamlandı böreğimiz. Harika görünüyor. Şimdi bunu yan tarafa alalım. Öbür böreğimizi, gül böreğimizi hazırlayalım. Buna da tepsi koyalım da. Başladım. Bir tanesini yaptım ben. Şöyle yufkalarımı dörde bölüyorum. Her yerine gelecek şekilde harcını da sürdüm. Çok sıkı sarmıyorum. Rahat rahat bırakıyorum şöyle. Rahat pişsin diye.
Yufkalar o kadar zarif, o kadar zarif ki çok güzel çıktı şansıma. Her zaman böyle çıkmayabiliyor. Ben döküyorum, yufkalar çekiyor. Bunlar da mini su börekleri gibi oluyor. Emin olun tatları harika oluyor bunların. Susamlarını da verdik. Oo, bol bol susam. Dilimimizi de yapalım. Ben dilimleyip pişiriyorum. Siz nasıl arzu ederseniz. Dilimlemeden de pişer. Ama ben dilim yapıyorum. Çok büyük dilimler yapmayı düşünmüyorum. Şöyle büyük olmasın. Sodalarımız bizi bekliyor, görüyorsunuz. Dilimlerden sonra gezdireceğim üstüne. İki tane dökmeyeceğim. Bir tanesini dökeceğim. Önce şuradan yapalım ki bir dilimlerimiz sabitlensin. Bir.
Açtı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hafiften kabarıyor. Her yerine geliyor zaten. Tam geldi. Buna da susam atmak istiyorum. Seviyorum ben böyle börekte susamı. Tabii ki isteyen atar, istemeyen atmayabilir. Çörek otu da atabilirsiniz. Tamamdır. Artık fırına gidelim biz. Bayağı güzel oldular. Fırınımı ısıttım. Şimdi böreğimizi, gül böreğimizi koyalım fırına. Görüyorsunuz iki yüz derecede. Şöyle görünüyor mu arkadaşlar? Evet görünüyor. iki yüz derecede pişireceğim. Fırından güzel haberler var. Bir bakalım ne yapıyor böreğimiz. Şöyle bakalım. O daha var biraz daha. Kızarsın. Şöyle döndürelim. Oo, pişti böreğimiz. Artık alalım. O çıtır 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 oldu. Çok güzel oldu. Nasıl da güzel kabardılar. Üstündeki susamları da görüyorsunuz nasıl yakışıyor arkadaşlar, tavsiye ederim. Ama seven olur, sevmeyen olur. Çörek otu da atabilirsiniz. Hepsi de güzel oluyor. Ben hepsini de değerlendiriyorum. Sıra öbüründe. Şimdi de onu koyalım, o pişsin. Böreğimizin kalınlığını görüyorsunuz, içini görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, artık ben gideyim. Bu da burada kaldı. Bunu da alalım buradan. Güzel bir börek oldu. Hem gül böreğimizi yaptık hem tepsi böreği yaptık. Sizler de deneyin. İnanın ki bu tarifin tadına doyamayacaksınız. Çok güzel oluyor. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.